Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Y B C'nin yaptığı Brawl Stars şarkısını dinleyeceğiz ve bitince yorumlayacağız. Şöyle girelim. Hadi bakalım. İzliyoruz. Çok beğendim. Ben izledim, çok beğendim.
Koydum nokta belki son.
Son Aldon.
Para yatıracağına al bidon. Gibi gelir sana belki de aynı ton.
Ton.
Göreceğim kasıcınızı bu sezon.
Mersin.
Brawl Stars olmuş trende oyuncak, sobasını yakanın borusu kalmayacak. Para için oynayan dostlarıma selamlar, bu şarkı sizi darlayacak.
Darlayacak o.
Paranız kalmayacak, çöpsünüz hepiniz peç oynayacak.
Pek olmayacak.
Hece seç kendine çok darlayacak. Ece seçkin bu gece parlayacak.
Beni dinlemeyin.
Paranız kalmayacak, çöpsünüz hepiniz peç oynayacak. Hece seç kendine çok darlayacak. Ece seçkin bu gece parlayacak. Brawl Stars bilmeden çeken noob'lar.
Tap.
Artık bir salın, fazla oldunuz artık bir salın. Diyorum onlara üç fazla para için seyirciyi yalamayın. Sana bayır gelen yol bana iki adım. Sana gelir beş çok, elimdeki on bir bayım. Dene dursan ben yine oyundayım.
Abi hesabı kısar mısın? Abi bana mega kutu açar mısın? Abi bana Yusuf çıkartır mısın?
Efsanevi satıyorum bir like.
Efsanevi satıyorum yorumda. Her yerde ve de anında. Tüccarım ben sonuçta. Para kazanmam lazım avuçla. Evet avuçla bitch avuçla. Kazanacağım parayı avuçla. Peç gelince herkes pabuçlar. Gelin karşıma hazır tabutlar. Bu son ikazımızdır. Haddinizi bilin. Koydum nokta belki son. Para yatıracağına al bidon. Gibi gelir sana belki de aynı ton. Göreceğim kasıcınızı bu sezon.
Brawl Stars olmuş trende oyuncak, sobasını yakanın borusu kalmayacak. Para için oynayan dostlarıma selamlar, bu şarkı sizi darlayacak.
Paranız kalmayacak, çöpsünüz hepiniz peç oynayacak. Hece seç kendine çok darlayacak. Ece seçkin bu gece parlayacak. Paranız kalmayacak, çöpsünüz hepiniz peç oynayacak. Hece seç kendine çok darlayacak. Ece seçkin bu gece parlayacak.
Söylüyorum, yorumluyorum. Beğenmedim yer yok. Yani laf söylemiyorum ya. Çok güzeldi ya. Bir de o çocuk yeri komikti. Komikti. Ama sevmedim o çocuk yerini ya. Bir de boru diyor ya, boru. Yani boru derken ay bir şey söylüyor. En önemli yerimizi söylüyor. Boru boru beğenmedim. Bir tek orayı beğenmedim. on üzerinden dokuz veriyorum. Ve burada bitiyor. Baya kısa bir video oldu ama değer yani. Değer. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.